Tarihin en acı olaylarından birine hoş geldiniz. 1974 Kıbrıs Barış Harekâtı sırasında yaşanan içimizi burkan bir hikayeyi anlatacağım sizlere. 1971'de donanmamıza katılan TCG Kocatepe gücümüzün ve gururumuzun sembolüydü. Fakat 21 Temmuz 1974'te kaderin acı bir cilvesi yaşandı. Yoğun sis perdesi ve iletişim kopukluğu kendi evlatlarımızın birbirini tanıyamamasına neden oldu. O gün Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklarımız düşman sandıkları kendi gemilerini hedef aldı. Kaos ve karmaşa içinde TCG Kocatepe'miz sulara gömülürken 54 kahraman denizcimiz ebediyete yolcu edildi. Bu olay savaşın ne kadar acımasız ve öngörülemez olabileceğini gösteren hazin bir ders oldu. Peki sizce bu trajedi nasıl engellenebilirdi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Tarihin unutulmaz anlarını birlikte keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.